E, su molası sona erdi. Oyun başladı beş saniye önce. E, şu an e, Eren'in çevirdiği top sol taraftan taça çıktı. üç oyuncu birden değiştiriyoruz. Oyuna giren oyuncular on altı numara ile Sad, Samet, on beş numara ile Kerem, on üç numara ile Sadık.
Ahmet on beş.
Oyundan çıkan oyuncular
Selim.
sağ bekimiz Selim,
Yaşar.
on numaramız Yaşar ve he?
Bir de Eren sekiz numara Eren.
sekiz numara Eren. Top oyuna taç atışıyla girdi. Ee, ancak tekrar taç atışı olarak çıktı. Yalnız el değiştirdi. AyazağaSpor kullanacak. Kayra soldan kullanıyor.
Sadık
Sadık kullanıyor. Sadık kullandı. Ee, seken top kaleciye kadar geldi.
Ama bak orada oturuyorlar bak şurada. Kalenin arkasında.
Kaleci,
Sadık sol stopere geçti. Kayra sol öne geçti abi.
evet, o konuda desteğinizi isteyeceğim. Kafayı vuran Kerem'di galiba.
Evet.
Ee, top taça çıktı. Kerem sağ bekte.
Evet doğru.
Şimdi taç atışı kullanılıyor. Ee, Yasin'in presi, Samet, e, Alperen. Alperen soldan giden
Kayra Sadık.
Sadık'ı gördü. Ee, Sadık'tan tekrar Alperen. Alperen bakıyor e, geriye doğru.
Ya.
Cihat, Cihat'tan e, Efe Koç. Efe Koç uzaktan vurdu. Kaleci kurtardı.
Biraz daha gidebilir.
Evet. Birkaç adım daha atabilirdi. Önü boştu. Ee, kaleci uzun oynadı. Ee, Kerem karşılamaya çalışıyor. Kafayla karşıladı. Top ta- taça çıktı. Sol stoperin adı neydi?
Efendim?
Sadık'la Samet. Tamam. Ee, Başakşehir taç atışını kullanıyor. Ee, uzun oynanan top. Ee, şu an Kerem kur, e, topu uzun oynamaya çalıştı. Ee, Egemen'e gelmeyen top. Ancak orada Alperen topu kaptı. Soldan bindiren Sadık'a attı. Sadık soldan ilerliyor. Ee, ilerlemeye devam ediyor. Ee, soldan Kayra'yı gördü. Kayra içeri çekmeden önce out'a çıktı. Yok yok. Out'a çıkmadı mı? Offside. Ha, pardon. Daha öncesinde yan hakemin kaldırdığı bayrak ile offside hükmetti. Aferin Batu. Şimdi offside'dan doğan çift e, endirekt vuruşu kaleciyle kullanıyor Başakşehir.
Gene uzun oynandı. E, top Alperen tarafından karşılandı ama karşısında iki oyuncu vardı. Başakşehirli on numara döndü. E, Cihat, Cihat'tan Sadık, Sadık'tan Sa e, Samet, e, Efe Koç, Efe Koç sekiz numaraya kaptırdı.
Efe Koç.
Alperen, e, Efe Koç, Efe Koç sağdan Kerem'i gördü.
Kerem'e.
Kerem de Kerem ortaya doğru girdi. E, Kerem devam ediyor. Egemen de koşu yaptı ama e, defans müdahalesiyle. Ancak arkada Alper'in presi şu an Yasin'in müdahalesi faul. E, umarım ciddi bir sakatlık yoktur.
Şey tabii ki. Şey e, takıldı. Ayağa takıldı. Dizi dönmüş olabilir.
E, sağlık görevlilerine
İnşallah tehlikeli bir şey değil.
evet, umarım dizi dönmemiştir. Çok geçmiş olsun diyoruz oyunculara. Şu an Başakşehir kaptanının tedavisi devam ediyor. Dediğimiz gibi umarım ciddi bir sakatlık yaşamıyordur. Sonuçta bu çocuklar Türk futbolunun geleceği. Hepsi birden. AyazağaSpor sağlık ekibi de yardımcı olmak için sahaya girdi. Oyun durdu. Ee, birkaç dakika sonra tekrar başlayacağını düşünüyorum. Umarım ciddi bir sakatlık yok.